Suyu dolduracağınız yeri gösteriyorum. Bakın şuradan nereden çıkardığımı da göstereceğim bunun. Şurada damla işareti var. Bunu çıkarıyorsunuz. Buradan suyu dolduruyorsunuz. Ben doldurduğum için tekrardan şimdi taşmasın. Ve su haznesi ayrı, toz haznesi ayrı şekilde temizliğe başlıyor. Bakın şöyle çevirdiğinizde burada bir boşluk var. Bu boşluktan çıkarıp takabiliyorsunuz. Yani cihaz şöyle göründüğünde QR'ın olduğu tarafa geliyor. Burada böyle yaylı bir butonu var. Bunu şu şekilde çıt diye.
Çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi takıldı.
Duydunuz mu? Sesli uyarı da veriyor bakın.
Çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi çıkarıldı. Çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi takıldı.
Böyle sesli şekilde her bir üniteyi çıkarıp taktığınızda bilgi veriyor. Aynısını mop aparatı için de yapıyor. Mop aparatını da yine buraya şöyle oturtuyorsunuz.
Paspas tertibatı takın.
Gördüğünüz gibi paspas tertibatı takıldı dedi.